Merhaba sevgili takipçilerim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, ben alerjik bir böyle atak halinde bir şey atlattım. Ee, hakikaten astrolojik açıdan söylenenler tuttu diyeyim benim adıma. Ee, onları da takip ediyorum çünkü e, çok enteresan ve kadim bilgilere sahip. Ee, böyle bir şey atlattım ama şu anda bomba gibiyim. Ee, tekrar sizlerle olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, videonun en başında hatırlatmak istiyorum. Lütfen abone olmayı, e, beğeni yapmayı ve e, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı destekleyin. Ben de oradan besleniyorum, oradan güç buluyorum. Ee, şimdiden çok teşekkür ederim desteğiniz için. Arkadaşlar, bugün bahsetmek istediğim konu aslında tam da benim ilgilendiğim, senelerimi verdiğim, tam böyle on ikiden, göbekten bir yerden giriş yapacağım. Zihin, beden ve ruh sağlığı. Aslında bu kadim bilgilerde hep var diyorum ve bu ayrılmaz bir bütün. İnsanlar hareket ettiklerinde spor yapmaktan bahsetmiyorum. Hareket, egzersiz başka bir şey. Spor herhangi bir e, kurala uyarak, o e, yaptığınız spora uygun olarak ve belli ölçülerde, belli kapasitelerde e, yapılması gerekli bir şey. Ben egzersizden bahsediyorum. Nefes almak, nefes hayattır, yaşam enerjisi, dirimsel enerji. İçinde çok büyük bir enerji var ve bizim bunu kullanmamız gerekiyor. Bizim bunu en basiti ne için kullanmamız gerekiyor? E, çi enerjisinden biraz bahsedeceğim size. Vücudumuzun yüzde yetmişi sudan oluşuyorsa içimizde bayağı bir sıvı var demek değil mi arkadaşlar? Bayağı. Şöyle dik oturduğunuz zaman omurganız düz bir biçimdeyken kocaman burnunuzdan derin bir nefes alıp şimdi kasıklara kadar it. Yani nefesi değil. Burada boşaltmadım. Ama o demin yaptığım kasıklara kadar ittiğim nefeste aslında içerideki suyu, sıvıyı iç organlarımıza pompalıyoruz. Orada o çi enerjisi dediğimiz enerjiyi harekete geçiriyoruz. Organlarımız, e, sindirim sistemimizin dışında bu e, akciğer, böbrekler, mesela akciğer, keder, e, üzüntü, acı bunları tutuyor, biriktiriyor. Böbreklerimizde ise korkularımız var ve biz nefesimizle bunu yıkayıp, organlarımızı yıkayıp temizleyebiliyoruz.
Dolayısıyla daha sağlıklı oluyoruz. Bunlar çok e, gözle görülür bir şey değil. Size al bu bir hap ve bunu yut dediğim zaman, aa, bu etkili, tamam, bu benim e, işte içimdeki bir takım şeyleri aktif hale getirecek veya temizleyecek diye düşünüyorsunuz. Oysa ki o içtiğiniz şeyden onun illaki bir yan etkisi mutlaka paralelinde bir yeri düzeltirken diğer taraftan başka bir şeye sebep oluyor. Mutlaka bir şey var. Oysa bu doğal kendi enerjinizi, kendi doğal yaşam enerjiniz olan, yaşam enerjisi kaynağı olan nefesinizle aktif hale geçireceksiniz. Fakat bu nefes o kadar e, basit, e, hemen olan bir şey değil. Tekrar edilmesi, tekrar tekrar yapılması gerekiyor. Günlük hayat içinde ne kadar biliyorum desek de buna bir e, ritüel olarak düşünün. Buna bir zaman ayırmak gerekiyor. Ciddi anlamda bir zaman ayırmak gerekiyor. Oturduğumuz yerde omurgamız düz, dik duruyoruz. Kocaman nefes alıyoruz. Her aldığımızda o sıvı yukarı çıkıyor ve verdiğimizde organlara doğru pompalama yapıyor. Ama verdiğimiz zaman dediğim gibi bu nefes değil, tamam? Lütfen buna çok dikkat ediyoruz. Kocaman alalım benimle beraber. İnanılmaz lezzetlidir. İnanılmaz keyiflidir bu nefes. Eğer gerçek anlamda ciğerlerinizin en derinlerine, ta üst loblarınıza kadar alabilmek için kolları yukarı çıkartıyoruz. Mesela nefes alırken kolumuzu yukarı çıkartıyoruz. Kal orada. Şimdi ver. Tekrar al. Şimdi verirken aç kollarını aşağıya. Alırken tekrar yandan yukarı çıkıyoruz. Ama nefes alırken yandan yukarı çıkıyoruz. Birazdan bunları yapacağız. E, fakat sağlığınız çok önemli. Vücudunuzda belli bölgeler e, ortopedik olarak ağrıyor. Belli sıkıntılarınız varsa inanın ki zihinsel olarak bir yerde kısır döngü, takılmışlık, bir yere çapa attınız, burada takıldınız. Bunlar mevcuttur. Bunlar ilk başta böyle ortopedik ağrılarla, daha sonra organik hastalıklara dönüşüyor. Onun için bu üç şey birbirinden ayrılmaz. Ee, birazdan size e, çok önemli e, sırt ağrıları çeken, masa başında çalışan arkadaşlarımız için nefesi de kullanarak, aynı anda nefesi kullanarak yapabilecekleri e, basit ama çok etkili, sırtınızı çalıştıran, e, dik duruşunuzu, o postürü düzelten hareketi göstereceğim. Bu çok önemli bir şey. Çünkü omurganızın sağlığı sizin aynı zamanda Ruhsal sağlığınızı da belirliyor. E bunun sağlığı da organik olarak sağlıklı gitmenize neden oluyor. O yüzden lütfen söylediklerim mistik falan değil, gayet bilimsel, e, gayet elle tutulur şeyler ve bunlara kulak asıp ciddi ciddi uygulamanızı, tekrar tekrar yapmanızı, eğer biraz ara verirseniz tekrar hatırlayıp tekrar yapmanızı istiyorum. Hadi hep beraber başlıyoruz şimdi.